Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Elif kasidemizin çevirilerinden bir satır. Bazı yerler böyle çok yoğunlaşmışken buralarda biraz fazla boşluklar oluşu ilk başta şöyle satır düzeni açısından söyleyebilirim, dikkat çekiyor. Hani bunları çevirirken önemli dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de satır düzeni ve satırdaki dağılımdı. Ne yapılabilir? Hani küçük belki dokunuşlarla şuraları birazcık daha birbirine yaklaştırabiliriz belki. Özellikle şuradaki boşluk, buraların birbirine çok yakın oluşu böyle bir şey göstermiş. Burayı böyle bir yoğun göstermiş. Buralar böyle bir boş göstermiş. Dediğim gibi bunları ilk başta çalışırken özellikle orada çok dikkat etmek gerekiyor. En son satır düzenini sağladıktan sonra çalışıp böyle satır haline getirdikten sonra göndermeye çalışmak gerekiyor. Şeyleri iyi. Şu alt, şu dal harfi biraz fazla aşağıya düşmüş. Bu da birazcık böyle dikkat çekiyor mesela. Bunu birazcık daha yukarıdan yapabilirsiniz mesela. Evet, şöyle harf harf inşallah bakalım. Sat harflerimiz güzel. İkisi de iyi. Yani boyut olarak da şu daha iyi. Şunu da birazcık böyle şu dönüşten kaynaklı, dönüşün birazcık daha geniş açıyla olmasından kaynaklı, olmamasından kaynaklı bir sorun görünüyor ama şekil olarak iyi. Şuradaki mesafe küçük. İki nokta buraya sığması lazım. İki nokta bir genişlik olması lazım oradan Elif'e çıkarken. Burası 1,5 nokta anca olmuş. Burayı biraz genişletmeniz lazım. Dal harfinde de bir problem var. Üst ve alt yarım nokta büyük bir. Kendi kaleminizde de <clears throat> hemen hemen ölçtüğünüzde aynı sonuçta karşılaşırsınız gibi geliyor. Şöyle buradan da bir nokta taşıyacak kısmı olması lazımdı. Kavisleri ve şeyleri iyi, dengeleri iyi. Birazcık dediğim gibi alt kısmının ve üstteki, tabii altı kısalınca üsttekinin de kısalması lazım. Bir de satır olarak birazcık yukarıya almanız lazım. Evet, benzer bir şey burada da var. Dıya derken bu ikisi de birer buçuk noktalık bir genişlik olmuş. Bunların ikisinin de bu 1,5 nokta olacak, bu 2 nokta olacak.
Evet, böyle olması lazımdı bunun.
Saatlerimiz 14.38'i gösteriyor sevgili dinleyicilerimiz ve TRT Türkü için, TRT Türkü dinleyenler için.
Üst tarafın genişliği fazla, aşağısı biraz az olmuş. Şekil olarak kavisler falan güzel ama birazcık yukarıyı daraltıp aşağının şöyle olması lazımdı. Gene burası birazcık dar. Gene buranın da iki nokta, buranın da iki nokta olması lazım. Yani genel olarak bir küçüklük var. Küçük olmuş. Belki sizin kaleminiz benimkinden birazcık daha bile büyüktür. Yani bizzat yazınca öyle bir ölçümünü yaparsanız böyle siz bunun birazcık böyle dar kaldığını şu içindeki alanların göreceksiniz. Bu H de şekil olarak çok güzel ama bunun da birazcık daha büyümesi lazım. Evet, F bu güzel, gayet güzel. F de güzel olmuş. R da gayet güzel olmuş. Fenera, Feneral ve Ra. Şimdi bu Y'yi biraz daha yaklaştırmamız lazım buna. Birazcık daha yukarıdan yapıp yaklaştırabiliriz. Bunu şu araya da belki kuyruk kısmını şey yapabiliriz. Çıkartabiliriz. Y'lerin ikisinde de şöyle bir sorun var. Üst kısmı biraz ileride olacak ama sadece şu tırnak kısmı şu kadar olsa yeter. Yani biraz fazlaca o üst kısmı taşmış.
Şu daha iyi. Şu biraz fazla aşağıya düşmüş. Birazcık daha böyle satıra paralel olmaya yakın olursa daha iyi. Bu kısmı bunun da güzel. Evet, bu yaklaşınca bunlar birazcık daha bu tarafa gelebilir. Ra harfleri gayet güzel oluyor. Bu ra da güzel. Vav başı güzel. Biraz şöyle son kısmını biraz daha erken dönersek bu vav da daha güzel olacak. Lafzatullah da şunu mesela bu kadar en son H'yi yukarıya çıkartmamamız lazım. Bir. İki, şuralar çok böyle sert sert geliyor. Buralarda böyle bir hani sola dönüş var. Şunda kendi içinde bir kavis var. Yani ölçü olarak güzel görünüyor aslında. Ölçü olarak epeyce iyi ama küçük böyle dokunuşlarla o kavisleri belli etmek belki gerekecek. Yani dümdüz değil. Şu da çok dik olmuş, evet. Birazcık onun da yatması lazım. Şimdi ikinci lam ortadaki. Bakın o da şöyle burada sola doğru bir yatık bitiyor.
Seslendireceği Çanakkale yöresi türkü var. Al giydim alsın diye, mor giydim sarsın diye, isteyene var mı? Sevdiğim alsın diye.
Evet, şuralardaki şu kavisleri falan birazcık daha hafif de olsa belli olması iyi olur. Bir de şu ilk başlangıcın yatık olması gerekiyor idi. Diğer ölçüleri fena değil gibi. Şu H'nin dediğim gibi uzun olması lazım. O şöyle çizgi çektiğimizde onu geçmeyecek şekilde olacak. Şuralardan şöyle dik çizgiler çektiğimizde bu içeride bu kavislerde belli olsun.
Evet. Bu güzel. Bu da genel olarak iyi ama birazcık daha şu alt daha erken toparlayıp, yani şu tam ortada olması lazım. Bir nokta bu tarafta, bir nokta bu tarafta. Şurada biraz fazla boşluk kalmış. Şekil olarak iyi. Buradaki Y de güzel. Son kısmını şöyle toparlarsak daha iyi olur. Şuraya çok yayılmış. Dönüş falan bunun da gayet güzel. Cemale Muhammed'in. Bunlar da iyi. Güzel. Bunu tekrar etmenize gerek yok. Elinize sağlık. Nesihe bakalım. Evet iyi. Şuralar hani sizin örneğinizdekine bakmam lazım. Herhalde o sıkıştırdı birazcık böyle şey yapmak için, aynı <clears throat> satıra sığdırabilmek için. Harflere bakayım. O sıkışıklık işini sonra değerlendirelim inşallah. Evet. Ama birazcık geriye doğru yatmış. Baştaki F'de de benzer bir şey vardı ama baştaki F küçük bir dokunuşla düzeldi. Daha önde olsun. Şunlar da biraz düz kalıyor. Birazcık daha içeriye döndürerek bitirmek lazım. Vav ve Ra kuyruklarını. Enhar. İyi. Şurası biraz daha ince olsun.
Türkü sevdalısı yüreklerin buluşma noktası Türkü
Şekil iyi. Bu elif diğerleriyle aynı hizada ve uzunlukta olsun. Biraz kısa kalmış.
Devam ediyor.
Daha aşağıya düşmesi lazım. Şın birleşimleri iyi.
Semih Sarı, Burdur yöresi bu türküyü seslendirdi.
<clears throat> Biraz daha şöyle üçgen gibi olsun bu hüve. Hani şöyle şöyle değil de şöyle şöyle gibi. Şurası biraz fazla açık. Bu altı gayet güzel olmuş. 3 nokta. Birazcık dediğim gibi fazla açık görünüyor.
Biraz düz, şöyle hafif yine kavisini belli etmiş olalım. Evet, güzel. Nesihi de tekrar etmenize gerek yok. Elinize sağlık. Devamındaki metinleri yazabilirsiniz ikisi için de. Allah'a emanet olun.